Şubelerden sizin için aldığımız randevularda tedavi siz mi uyguluyorsunuz? Şimdi yaklaşık 20 tane şubemiz oldu. Şu an ezbere söyleyemiyorum ama Fizyoform şubeleri 13 yıldır var. Ben de meslekte 18 yıldır varım. Hem hocalık yapıyorum fizyoterapistlere hem şubeleri ara ara ziyaret ediyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim. Şubelerdeki bütün fizyoterapistler Fizyoform hocalarından ve benden eğitim almaktadırlar. Ve hepsi özel yetiştirilmiştir. Sıradan bir fizyoterapist değildir. Sıradan bir fizyoterapist derken şunu kastediyorum. Yani okuldan mezun oldu, hemen bizde işe başladı. Böyle bir şey yok yani. Alınan kişiler hem özel seçilirler hem de bu kişiler birçok eğitime tabi tutulurlar ve sonrasında da çok sıkı denetlenirler. Özellikle gizli müşteri uygulamamız vardır. Onlara hasta yollarız ve hastalara nasıl davranıyorlar, hastalar onlardan nasıl bir enerji alıyor, özenliler mi, işlerini doğru yapıyorlar mı, bilimsel olarak her şeyi doğru yapıyorlar gibi mi? Bunların hepsi denetlenmektedir. Ben şubelere gittiğim zaman genelde hastayı görürüm, gerekli bir müdahale varsa yaparım ve ondan sonra tedavi programını arkadaşlarımızla beraber yaparız. Ve sonrasında genelde ben tekrar o şubeye gittiğimde birkaç ay sonra o hastayı bir daha görmem. Çünkü gerek kalmıyor, hasta iyileşmiş oluyor, hayatına devam ediyor. Çok nadir de olsa işte 30 tane hasta gördüysem bazen bir tanesi, iki tanesi çok kronik hastalar olduğu zaman ağrıları azalmayabiliyor ya da başka sebepler olabiliyor. O zaman arkadaşlar o hastayı bana tekrar gösteriyorlar kontrol amaçlı. Ben de orada tekrar değerlendirmemi yapıp hani neler uygulanmış ona bakıp ona göre eğer bizi aşan bir durum oluyorsa hocalarımızdan destek almaya çalışıyoruz. Ya da hastaya başka bir tavsiye verebiliyoruz. Ama dediğim gibi bu %1'lik %2'lik bir kısım oluyor. Genelde ekiplerimiz Fizyoform'da güvenle gidebilirsiniz. Onlar size en iyi ve en kaliteli hizmeti vereceklerdir. Fizyoform'da şöyle bir anlayış vardır. Asla alanımıza girmeyen bir hastaya ya da bir üyeye seans vermeyiz ve asla teşhisi koyulmamış herhangi bir uzman doktorun bize yönlendirmediği bir hastaya da asla müdahale etmeyiz. Bize geldiğiniz zaman fizyoterapistlerimiz isterseniz sizi ücretsiz olarak değerlendiriyorlar. Onlar sizi değerlendirdiği zaman eğer fizyoterapinin alanına girmeyen bir hastalığınız varsa ya da başka başka tahliller yaptırmanız gerekiyordur. Başka başka doktorlara görünmeniz gerekiyordur. Sadece ağrınızın sebebi fizyoterapilik değil, belki başka sebeplerdendir. Çünkü bünyemizde osteopatlar var, fizik tedavi doktorları, işte beyin cerrahları, hani birçok uzman barındırıyoruz bünyemizde ve size gerekli yönlendirmeleri yapacaklardır.